Arkadaşlar bugün yeni elemanlar öğrenmeye devam edeceğiz. Bugün öğreneceğimiz eleman röle. Ee, röleyi ilk önce listemize ekleyelim. Neye benzediğine bakalım. Bakın şimdi e, relay diye yazdığımızda bu röle demek İngilizce, bir sürü röle çeşidi çıkıyor. Şöyle baktığımızda şurada şu bölümde büyütebilir miyiz? Şöyle göstereyim. Örneğin bizim ilk açtığımız e, tek kontaklı bir röle. Kontak ne yapıyor? Bir tane kom ucu var, ortak ucu var. İki tane de farklı e, hatta bağlanabiliyor. Yani aktif değilken şu hat aktif, aktifken ise burası aktif olacak. Bu hat aktif olacak. Veya iki kutuplu olanı var. Gördüğünüz gibi e, bu sefer çift kontağı var rölemizin. E, böylece ne yapabiliriz? İki farklı cihazı aynı anda çalıştırabiliriz rölelerle. Yine farklı farklı rölelerimiz var. Burada ise bu rölede ise sadece aç kapa yapıyoruz. Yani şey değil. Mesela iki farklı ucu açılmıyor. Burada tek ucu açılıyor. Hani ihtiyacınız neyse ona göre seçim yapacaksınız. Aynı şekilde bakın altta P C B şekli, yani röle neye benziyor. Bunu da görebiliyoruz. Değiştirdikçe tabii artık röle değil. Üstte de farklı rölelerimiz var. İşte ihtiyacımıza e, göre röle seçimi yapacağız. Ben e, relayı seçiyorum. Bunun nasıl çalıştığına bir bakalım. Şimdi özelliklerini üstüne sağ tıklayıp edit dediğimizde e, on iki voltla çalıştığını görüyoruz bu rölenin. E, yani on iki voltluk bir gerilim uyguladığımızda bu kontak çekilecek. Bunu görmek için bir tane switch ekleyeceğim. Kontağımızı açıp kapatmak için. Şöyle bir switch ekledim. Bir tane enerji kaynağı ekleyeceğim.
Şöyle yapalım. Bir batarya ekledik. Araya bir tane anahtar bıraktım. Ee, ve bataryanın diğer ucunu toprağa bağladım. Rölenin diğer ucunu da toprağa bağladım. Tabii şöyle de yapabiliriz. Yani toprağa bağlamayıp da iki ucu birbirine de bağlayabiliriz. Aynı şey, yani devre tamamlandığında kontak çekecek. Yani öyle düşünebiliriz. Yani ilk önce şöyle göstereyim tekrardan. Şu şekilde bağlantı yapabiliriz. Yani aynı olay. Şimdi devremizi çalıştıralım. Şu an devremiz çalışıyor. Switch'e bastığımızda dokuz volt olduğu için kontak çekmedi. Daha önce dediğimiz gibi on iki voltluk bir e, batarya. on iki voltla tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi şöyle yaklaştırayım. on iki volta ulaştığı an bu bobinin üstündeki gerilim e, kontağını çekiyor rölemiz. Tekrar açalım mesela. Switch açtığımızda enerji bağlantısı kesildi ve röle e, diğer kontağa geçti. Tabi sadece on iki voltla röleler on iki voltla çalışmıyor. Daha düşük gerilimde çalışan rölelerimiz var. Daha yüksek gerilimde çalışan rölelerimiz var. E, kullanırken, röle kullanırken bunlara dikkat etmemiz lazım. Ona göre seçim yapmamız lazım. E, röleler bize ne sağlıyor? E, düşük gerilimler kullanarak e, yüksek gerilimdeki elemanları sürebiliyoruz. Mesela bu röle ile iki yüz yirmi volt bir e, motoru veya birden fazla röle kullanarak veya kontakları gördünüz biraz önce, bir kontaklı, iki kontaklı diye gidiyordu mesela. Birden fazla kontaklı röle kullanarak üç fazlı motorlar sürebiliriz, aydınlatmaları sürebiliriz, evdeki cihazlarımızı kontrol edebiliriz. Küçük D C voltajlarla bunları yapabiliriz. Örneğin e, bir lambayı kontrol edelim. Şöyle bir lambamız olsun. Lambayı almadık galiba.
Şöyle bir lambamız olsun. Bu lamba da on iki voltla çalışıyor ama akımı yüksek olabilir. E, lambayı çalıştırabilmek için şu kontağa bağlamamız lazım. Boştaki kontağa, yani sadece biz istediğimizde çalışsın diye boştaki kontağa, normalde açık kontağa bağlıyoruz. Bu kontak normalde kapalı kontak. Bu kontak eğer bu kontağa gelirse bu normalde açık kontak. Yani sadece biz düğmeye bastığımızda, switch'e bastığımızda elemanın aktif olmasını istiyorsak e, normalde açık kontağa bağlayacağız. Düğmeye bastığımızda elemanın pasif olmasını istiyorsak normalde kapalı kontağa bağlayacağız. Yani switch'i kapattığımızda lambanın sönmesini istiyorsanız e, ne yapmanız lazım? Şuraya bağlamanız lazım lambayı. Ama bir switch'e basıldığında, switch kapatıldığında lambanın aktif olmasını istediğimiz için e, ne yapıyoruz? E, normalde açık kontağa bağlıyoruz. Ha şöyle olabilir. Mesela bu batarya düşük güçlü, düşük amperli bir batarya olabilir. Burada ise e, şebeke gerilimiyle çalışan e, dönüştürülmüş, doğrultulmuş bir gerilim kaynağı olabilir. Bunu da aynı şekilde gösterebiliriz. Mesela bu da on iki volt olsun yine. Yine bu bölüm toprağa bağlanacak. Ee, şu an fark ettiyseniz lambanın bir ucuna on iki volt gerilim uygulanıyor ama diğer ucu toprağa bağlanmadığı için akım geçişi yok. Toprağa bağlanması için de şöyle bir şey yapacağız. Rölenin kom ucuna, ortak ucuna toprak bağlıyoruz. Normalde bakın nasıl bir durum var. Çalıştıralım. Şu an on iki volt lambaya uygulanıyor fakat lambanın diğer bacağı toprağa bağlı olmadığı için akım geçişi yok. Yani akımın geçebilmesi için ne olması lazım? E, gerilimin, yüksek gerilimin düşük gerilime doğru akması lazım. Yani on iki volttan sıfır volta doğru akması lazım. Ama herhangi bir bağlantı olmadığı için, bir ucu açıkta olduğu için böyle bir şey mümkün değil. Şimdi kontağımızı kapatalım. Gördüğünüz gibi ne yaptı? Bakın rölemiz kontağını çekti e, ve lambamız aktif hale geldi. Tekrardan açalım. Lambamız pasif hale geçti.
Yani böyle on iki voltluk değil de iki yüz yirmi voltluk elemanları da çalıştırabilirsiniz. Evinizdeki herhangi bir cihazda röle ile bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Rölelerin iç yapısı nasıl, ona bir bakalım. Burada on iki voltla çalışan yine bir rölemiz var. Tek kontaklı. Ee, ne yapıyor? Eğer on iki volt uygulanırsa içindeki bobinin üstünden bu gerilim, e, akım akıyor. Üstünden aktığı için bu bir elektromıknatısa dönüşüyor ve karşısındaki metal anahtarı kendine doğru çekiyor. Böyle olunca ne oluyor? Üstteki e, kontak kendi içinde kapanıyor. Tabi şurada şöyle bir şey var. E, bu yapı yaylı oluyor. Kendi içinde yaylı oluyor. Yani çekildiği zaman kapanıyor. Çekilmediği zaman, yani elektromıknatısa dönmediği zaman bu bobin, e, yay bu kontağı yukarı tekrar çekiyor. E böyle olunca sadece enerjilendiğinde kontak kapanıyor. Enerji kesildiğinde kontak açılıyor. Burada ne yapılmış? Gördüğünüz gibi akım geçtiği sürece elektromıknatısa dönüyor. Üstteki içteki kontak kapanıyor ve lamba aktif hale geliyor. Çekilmediğinde ise e, elektromıknatıs olmuyor. Bizim bobinimiz artık bu özelliği göstermiyor ve kontak açılıyor. Böylece lambamız yanmıyor artık.